Biz istiyoruz ki Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarına buradan sporcu yetiştirelim. Biz ancak o zaman kendimizi mutlu ve bahtiyar hissedeceğiz.
Organizasyon çok güzeldi. Ee, Beylikdüzü Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz böyle bir parkı gençlere kazandırdıkları için.
Birinci olmak çok güzel bir duygu. Elimden geleni yaptım ve mutluyum. Hedefim olimpiyatlarda yarışmak. Paris Olimpiyatlarında Türkiye'yi orada temsil etmek istiyorum.
Organizasyonu beğendim, çok güzeldi.